Merhaba, Avukat Bilgehan Utku ben. Bu videomda çekişmeli boşanma davası hakkında bilinmesi gerekenlerden bahsedeceğim. Ee, yalnız burada anlattığım hususlar genel nitelikte bilgiler olup sizin davanız, somut olayınız farklılıklar içerebilir. Bundan dolayı davanızı takip eden avukatınıza danışmanızı yahut davanız yoksa dahi kendi özel konularınızla ilgili bir avukattan danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Gelelim konumuza. Çekişmeli boşanma davası tüm boşanma davalarının temel adı aslında. Yani sen eşinle anlaşamadın. Daha doğrusu e, anlaşmalı boşanma yönünde ortak bir karar alamadın ve yine de boşanmak istiyorsan mecbur çekişmeli boşanma davası açacaksın. Şimdi e, hazırladığım ve en çok sorulan soruların, en merak edilen soruların cevaplarını vererek çekişmeli boşanma davasını işleyelim. Şimdi e, çekişmeli boşanma davası kaç celsede biter? E, çekişmeli boşanma davasının e, kaç celsede bitmesi gerektiğine ilişkin bir kanuni düzenleme e, bulunmamakla birlikte somut olayın özelliğine, tanıkların dinlenme süreleri ile sosyal inceleme raporunun hazırlanma süresine ve tanıkların başka bir ilde talimat yoluyla dinlenmesi durumlarına göre değişkenlik gösterecektir. Ancak e, bir çekişmeli boşanma davası ortalama olarak bir ya da bir buçuk yıl sürmektedir. Fakat şunu dile getirmekte fayda vardır ki çekişmeli boşanma davasında önemli olan süre değil, iddialarınızı ispat edip davanızı kazanmanızdır. Erken biten ancak reddedilen yahut kaybedilen bir davanın size yararı olmayacaktır. Ee, çekişmeli boşanma davasının şartları nelerdir? Çekişmeli boşanma davasının şartları içinde tabii ki de hukuka uygun olarak yazılmış bir boşanma davası dilekçesi olması şarttır. E, çünkü çekişmeli boşanma davasının yol haritası bu dilekçeler olacaktır. Çekişmeli boşanma davası hukuk sistemimize göre e, özel hukuk içinde yer alıp hukuk muhakemeleri kanunumuza tabidir usul bakımından. Bundan dolayı da boşanma davalarının özel hukuk ilişkisi gereği hakim taleple bağlıdır. Ve bu sebeple kendiliğinden hareket etme reaksiyonu yoktur hakimin. Taraflar taleplerini eksiksiz bir şekilde dile getirmek zorundadırlar. Bundan dolayı hakim talep sonuç ile bağlı olup e, siz talep etmeden haklı dahi olsanız, bakın haklı dahi olsanız mahkemece tazminata hükmedilemeyecektir. Tamam. Ee, çekişmeli boşanma davasında neler olur? Çekişmeli boşanma davasında taraflar dilekçelerini mahkemeye sunarak davaya başlarlar. Bundan sonraki aşama dilekçelerin bitimine mütakip başlayacak olan ön inceleme, tahkikat ve sözlü yargılama aşamalarıdır.
Ön inceleme duruşmasına davet ile e, öncelikli olarak mahkeme tarafları ön inceleme duruşmasına çağırır. Ön inceleme duruşmasına çekişmeli olan hususların nelerden ibaret olduğu duruşma zaptına işlenir ve zaptın altı da taraflarca imzalanır. Bu zapt e, baz alınarak aslında duruşmaların tamamı da yönetilecektir. Zapta geçirilmemiş hususlar hükme esas teşkil edemeyeceği gibi ön inceleme duruşmasına davetiyeden itibaren de iki hafta içinde deliller sunulmamışsa artık o delillere dayanılmaktan vazgeçilmiş sayılacaktır. Ön inceleme duruşmasından sonra tahkikat aşamasına geçilir ve tanıklar dinlenir. Tüm aşamalar sona erip de dosya tekemmül etmiş ise tahkikat aşamasının bittiği ve sözlü yargılamaya geçildiği belirtilir. Sözlü yargılamada taraflara boşanma davasının esası hakkında savunma yapmaları istenecektir. Sonrasında da zaten hüküm verilir. Ee, eşlerden biri boşanmak istemezse ne olur peki? Ee, boşanma davasında eşlerden birisi boşanmak istemezse ve çekişmeli boşanma davasının reddini isterse, bu durumda evliliğin devamının çocuklar ve eşler açısından korunmaya değer bir kısmı kalmış mı ve eşin boşanmaya itirazının haklı bir gerekçeye dayanıp dayanmadığına bakılacaktır. Davacı eş eğer boşanma davası açmakta tam kusurlu ise boşanma davası da reddedilir yahut kusur ispatlanamamışsa yine dava reddolacaktır, unutmayalım. Ee, çekişmeli boşanma davası kaç duruşma e, olur? Çekişmeli boşanmada kaç duruşma olur? Ee, çekişmeli boşanma davası biraz önce de ifade ettiğim üzere kısa süren bir dava türü değildir ne yazık ki. İlk duruşma, tanık duruşması, arada yapılan diğer işlemlere ilişkin duruşma, karar duruşması olmak üzere ortalama zaten dört beş duruşma oluyor çekişmeli boşanma davasında. Bu, bundan dolayı da bu duruşmalardan az ya da fazla sürmesi e, sizin kendi davanız ile ilgili özelliklerden dolayı olabileceği gibi hakimin mazeretli olması, sosyal inceleme raporlarının geç çıkması, tebligat süreleri vesaire gibi sebeplerden dolayı da dava uzayabilmektedir. Ee, çekişmeli boşanma davasında ev kimde kalır? Çekişmeli boşanma davasında ortak konutun özgülenmesi diye bir husus vardır. Boşanma davası öncesinde e, kadın çocukları ile birlikte evi terk etmiş ise ortak konutun kendisine ve çocuklara özgülenerek burada kalmaya devam edilmesini talep edebilir. Ayrıca ortak konutun satışının engellenmesi için de tapudan şerh konulması talep edilebilecektir.
E, boşanma davasında ağır kusurlar nelerdir? Boşanma davasında kusurlu davranış yoksa, ispat yoksa boşanma kararı verilemez. Bu yüzden kusurun varlığı şarttır. Kusurlu davranışlar ispat edilemez ise boşanmaya karar verilmeyecek, çünkü iddialar gerekçesiz kalacaktır. E, bundan dolayı e, karşı tarafın e, kusurunun her türlü delille ispatlanması zorunludur. Boşanma davasında ağır kusurlar ise e, fiziksel şiddet, sürekli küçük düşürmek ve hakaret etmek, pek kötü davranışlar sergilemek, bunların sürekli olması tabii ki, onur kırıcı hareketlerde bulunmak sürekli bir şekilde, hayata kast, yüz kızartıcı suçlar işlemiş olmak eşe karşı gibi durumlar ağır kusurlar olarak değerlendirilebilir. Boşanmada karşı dava açmanın kusurların yarışması bakımından önemi büyüktür. Bu sebeple alanında uzman boşanma avukatından destek almanızı ve aklınıza takılan sorular hakkında danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Ee, çekişmeli boşanma bittikten sonra ne olur? Çekişmeli boşanma davası bittikten sonra örneğin diyelim taraflar boşandı ve davanızı kazandınız diyelim. Bu durumda karşı taraf istinafa başvurmuş ise ve de boşanma kararına da itiraz etmiş iseler, kararın kesinleşmesi istinaf aşamasının sonuna kalacaktır. Ancak taraflar çekişmeli boşanma davası duruşmasından sonra çıkartılacak gerekçeli kararın kendilerine tebliğinden itibaren iki hafta içinde kararı istinaf etmezler yahut istinaf etmeyeceklerine yönelik olarak tebligat e, edilmesini, feragat edilmesini e, talep etmişler ise, bunu da tebliğ yoluyla taraflara bildirilmesini talep etmişlerse bu durumda çekişmeli boşanma davası kesinleşir ve taraflar boşanmış olacaktır. Ee, çekişmeli boşanma davasında hemen boşanılır mı? Çekişmeli boşanma davası ne yazık ki uzun süren bir dava türü. Ee, biraz önce de bahsettim zaten bu durumdan. Ancak hangi sebeple açtığınızın da bir önemi bulunmakta. Örneğin zina sebebiyle açmış iseniz zinanın ispatı, deliller vesaire hususlar zaten zaman alacak. Ya da evlilik birliğinin temelinden sarsılması, e, yani şiddetli geçimsizlik sebebiyle boşanma davası açtınız diyelim. Bu durumda da her iddiaların ispatı, tanıkların dinlenmesi, delillerin sunulması vesaire hususlar ile birlikte ne yazık ki davanın süresi de uzayacaktır. Eşler hızlı bir şekilde boşanmak istiyorlarsa boşanma avukatına hazırlatacakları anlaşmalı boşanma protokolünü hazırlayıp anlaşmalı boşanma davası açar ve mahkeme tarafından kabul kararı çıkarsa boşanabileceklerdir. Çekişmeli boşanma davası anlaşmalı boşanma davasında olduğu gibi tek celsede boşanma davası değildir ne yazık ki.
Ee, boşanma davasında evden ayrılmak suç mu? Ee, şimdi boşanmadan önce evden ayrılmak duruma göre kusur bakımından değişkenlik göstermektedir. Çünkü boşanmadan önce evden ayrılan eş evi terk etmek konusunda haklı bir sebebe dayanıyorsa, örneğin darp ediliyor, sürekli hakarete uğruyor, cinsel davranışlar bakımından suistimal edilip de kişilik hakları ihlal ediliyor. Örneğin e, ters cinsel ilişki talep edilip de baskı yapılıyor ise bu durumlarda evi terk eden tarafın haklı gerekçeleri olacaktır. Fakat hiçbir haklı gerekçe olmadan sadece sevgisi bittiğinden ve artık sevmediğinden, hoşlanmadığından ötürü evi terk etmiş ise bu durumda terk eden taraf kusurlu olduğundan dolayı kendisine boşanma davası açılabilecektir. Ee, ilk verdiğimiz örnekte e, evi terk etmek zorunda bırakılan taraf kusurlu değil, evi terke zorlayan taraf kusurludur ve açılacak e, davada e, evi terke zorlayan eş mevcut hareketlerine göre tazminat yükümlüsü de olabilecektir. Bundan dolayı e, kusur araştırması direkt evi terk eden üzerinden yapılmaz. Evi terk eden eş de her zaman kusurlu kabul edilmez. Her ne kadar e, evlilik birliği içinde eşler birlikte yaşamak zorunda olsalar da durum haklı gerekçelerle bertaraf edilebilecektir. E, en hızlı çekişmeli boşanma e, nasıl olur? Şimdi çekişmeli boşanma davasından hız beklemek biraz abesle iştigal olacaktır ne yazık ki. Çekişmeli boşanmanın hızlı bitmesi için tanıkların hemen dinlenmesi, itirazların zamanında tebliğ edilip cevaplandırılması, e, sosyal inceleme raporu ve araştırmaların hemen tamamlanması gerekir. Ancak öncelikle e, ve özellikle de büyük şehirlerde dur, e, boşanma davalarında e, durum biraz daha farklıdır. Çünkü duruşma araları zaten üç dört ay e, süre olduğundan dolayı en az üç duruşma olması demek bir yılı gözden çıkarmak anlamına geleceğinden çekişmeli boşanma davası en hızlı ne yazık ki sekiz dokuz ay önceden bitebilecek bir duruma kavuşmayacaktır. E, çekişmeli boşanma e, davasına, duruşmasına taraflar gelmek zorunda mı? Çekişmeli boşanma davasına dava e, boşanma avukatı ile takip ediliyor ise tarafların direkt olarak duruşmaya gelmelerine gerek yok. Ancak boşanma avukatı ile değil de kendileri tarafından takip edilen bir durum varsa bu durumda davanın takip edilmesi şart. Bir kere davacının e, mazeretsiz olarak duruşmaya gelmemesi karşı tarafın boşanmak isteyip istememesi göre de değişkenlik göstermekle birlikte eğer karşı taraf e, boşanmak istemiyorsa ve davayı takip etmeyecek ise bu durumda dosyanın işlemden kaldırılması sebebiyet verecektir. Davacı taraf bakın. Davalı tarafta ise boşanma davasını takip etmezse bu sefer davacının yokluğunda yapmış olduğu işlemlere itiraz hakkı olmayacaktır. Bir de unutmayın, e, işlemden kaldırılan dosya üç ay süre içinde yenilenmezse dava açılmamış sayılacaktır.
Ee, çekişmeli boşanma davasında hakim neye dikkat eder? Çekişmeli boşanma davasında hakim tarafların iddialarını inceler. Hakim tarafların boşanma davasına ilişkin dilekçelerinin içeriği ile bağlıdır, unutmayın. Dilekçelerde yer almayan hususlar hükme esas teşkil edilemeyecektir. Örneğin e, davanızı açtınız ve hakaret olayından bahsetmediniz ancak dinlettiğiniz tanık gitti hakaretten e, tanıklık yaptı ve hakaretten bahsetmiş olsa dahi e, hakim hakaretten dolayı karşı tarafı sorumlu tutamayacak ve bunu karşı tarafı kusur olarak yükleyip de manevi tazminatı talep etmiş olsanız dahi tazminatı da hükmedemeyecektir. Hakim boşanma davasına tarafların dayanmış olduğu iddia ve e, delil sundukları olguların varlığına vicdanen kanaat getirmemişse, bak vicdanen kanaat getirmemişse bunları aydınlatılmış sayamaz. Bundan dolayı hakimin dikkat edeceği hususlardan bir tanesi yaşanan ve iddia edilen olayların gerçekleştiğine yönelik inanca sahip olup olmadığıdır. Boşanma davasında hakimi ikna etmek ve olayların yaşandığı kanaatine varmasına sebep olmak davayı kazanmanız açısından oldukça önemli olacaktır. Ee, hakim boşanma davasını reddederse ne olur? Hakim boşanma davasını reddederse e, taraflar aynı sebebe dayanarak bir daha boşanma davası açamazlar. Yeni bir olay meydana gelmesi şarttır. Ayrıca boşanma kararının kesinleşmesinden sonra eşler üç yıl içinde bir araya gelmemişler ise fiili ayrılık sebebiyle boşanma davası da açabileceklerdir. Yalnız üç yılın sonunda, unutmayın. Ee, boşanmak istiyorum ama e, eşim istemiyor, ne yapmalıyım? Ee, şimdi boşanma e, davalarında karşı tarafın boşanmak istememesinin bir önemi yoktur. Siz açmış olduğunuz boşanma davasında haklıysanız, karşı tarafın boşanmaya sebep olan olaylarda kusurlu olduğunu ispatlamış iseniz, e, karşı tarafın boşanmaya karşı çıkmasının hiçbir önemi kalmayacaktır. Örneğin, ekonomik şiddetten dolayı, e, ekonomik şiddet sebebiyle boşanma davası açtınız diyelim. Karşı taraf da bu boşanma davasına karşı çıkıyor. Ancak siz açtığınız boşanma davasında ekonomik şiddeti kanıtladınız ve bunun artık evlilik birliği içinde sizin açınızdan çekilmez hale geldiği hususunda hakimde de vicdani bir kanaat yaratmış iseniz, e, bu durumda karşı taraf istediği kadar boşanmaya karşı çıksın, boşanma kararı alınacaktır. Hatta talep halinde ve kusurun ispatlanması koşuluyla da maddi ve manevi tazminat da alınabilecektir. Eee Boşanma davasında kadın nasıl haksız olur? Aslında kadın ve erkek bakımından ayrım yapmamak lazım. Ee, ancak e, sorular içerisinde bu da olduğu için e, yanıtlayalım. E, şimdi boşanma davalarında kusurlu davranışlar e, kanunda sınırlı sayında sayılmış. E, sadece özel boşanma sebepleri, özel boşanma sebepleri olarak e, kanunda bir düzenleme yapılmış. Bunlar da zina, terk, haysiyetsiz yaşam sürme, akıl hastalığı, suç işleme gibi boşanma sebepleri bulunmakta. Bunlar hakkında direkt olarak dava açılabileceği gibi evlilik birliğinin sarsılması yani şiddetli geçimsizlik nedeniyle de boşanma davası açılabilir. E, şiddetli geçimsizlik sebepleri ise duygusal şiddet, ekonomik şiddet, e, sosyal şiddet, cinsel şiddet olabilir. Örneğin kadın boşanmaya sebep olan olaylar bakımından eşinin ailesiyle görüşmesine hiçbir haklı gerekçe olmadan karşı çıkıyor ise, eşini sevmediğini söylüyor ise, eşiyle yatakları ayırıp ona cinsel şiddet uyguluyor ise ve bu durumlar boşanma davasında gerekçe olarak gösterilip de ispat da edilmiş ise bu durumda kadın boşanma davasında haksız olacak ve erkek davayı kazanabilecektir. Son olarak boşanmada eşit kusur nedir? E, boşanma davası kusur üzerine kurulu bir dava türüdür. Boşanmaya sebep olan olayların varlığı şarttır. E, ben sıkıldım artık boşanmak istemiyorum diye bir yaklaşım söz konusu olamaz. E, ama evlilikten sıkılma sebebi örneğin e, erkeğin kusurundan kaynaklanmış ise, yani kadının e, evlilik birliği içindeki kabul edilemez davranışlardan kaynaklı olarak azalmış ise, e, işte bu durumda boşanma davasının gerekçesi oluşturulmuş olacaktır. Tabii bu durumda kadının da boşanma davasına gerekçe gösterilebilecek bir kusuru varsa ve kusurlar arasında kimin ağır, kimin hafif kusurlu olduğu net değilse, her iki tarafın da kusuru eşitse yani mahkeme yine boşanmaya karar verecek ve fakat maddi manevi tazminat talepleri varsa tarafların bu talepleri reddedilmiş olacaktır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun ve unutmayın, gerekçeli savunma hayat kurtarır.